في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Evet değerli dostlar, siz kıymetli misafirlerine böylesine ev sahibi olarak bizleri bu veciz tilavetinden dolayı, karşılığından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerine ve kerimelerine her iki cihan huzuru, sıhhati, saadeti ve afiyeti nasip eylesin. Bu arada alışkın olmadığımız fakat bu mecliste çok güzel karşılamış olduğu sessizce Kur'an-ı Kerim dinlediğinizden dolayı Araf suresi 204 ayeti gereğince Rabbim
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ bi kulûbinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayatan tayyibe. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem خِيَارُكُمْ خِيَارُكُمْ لِنِسَائِهِ ve eltafukum bi ehlihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi hazirun. Evvela her iki aile adına, iki taraf adına da davetinize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah Teala hepinizden razı olsun. Hocamız, Abdullah hocamız bizim kıymetli kardeşimiz. Muhakkak kıymetli eşi de kıymetli bir kardeşimiz. Allah Teala onlara kuracak olduğu bu yuvayı hayırlı eylesin. Dünyada
Sen çektin.
Çektin mi? Tamam.
Baki Bey hoş geldin. Kenan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali abi.
Video çekiyor.
Ne haber?
Video çekiyor.
Hamsiye zam gelmiş ama bu akşam düşecek fiyatları.